Miray Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Basit Formül ve Molekül Formülü Bulma Test bir ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda bir bileşiği oluşturan elementlerin birleşme oranını veren formüle basit formül. Basit formüldeki elementlerin mol sayılarını en küçük tam sayılarla belirtir. Basit formül elementlerin mol sayılarını en küçük tam sayılar ile belirtir. Aşağıdakilerden hangisi bir bileşiğin basit formülü olamaz? En küçük tam sayılarla belirtir dediğine göre arkadaşlar, burada sadeleşme olacak. X Y iki bunun basit formülü olacak. X Y dört basit formülü olamaz. İkinci soruda aşağıdaki bileşiklerden hangisinin basit formülü diğerlerinden farklıdır? Sadeleştirdik. C H iki, C H iki, C iki, H üç oldu. Doğru cevabımız C şıkkıdır. C H iki, C H iki olur. Üçüncü sorumuzda basit formülü bilinen bir bileşik ile ilgili verilenlerden hangileri kesinlikle belirlenebilir? Kendisini oluşturan elementlerin türlerini kesinlikle belirleriz. Basit formül biliyorsak örneğin N O iki basit formül, N iki O dört molekül formülü. Bunu oluşturan elementlerin türlerini belirledik. Atomların sayıca birleşme oranı aynı zamanda basit formül, en sade molekül formülü en sade şekli sayıca birleşme oranıdır. Bu da belirlenir. Kesinlikle belirlenir. Bir molekülündeki toplam atom sayısı kesinlikle belirlenemez. Çünkü molekül dediği için molekül formülünü kastediyor. Molekül formülünü bilmemiz gerekiyor. Basit formülden molekül formülünü türetemeyiz. Örneğin C H iki basit formülüne sahip birden fazla molekül formülü vardır. Kesinlik ifadesinden dolayı bu yanlıştır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bir bileşiğin basit formülü ve elementlerin atom kütleleri biliniyorsa bileşiğin sabit oranı ve kütlece yüzde derişimi hesaplanabilir. Basit formülü C H üç olan bir bileşikte elementlerin kütlece birleşme oranı kaçtır? Basit formül C H üç olduğuna göre bu bileşikte bir tane karbon atomu var. Karbon atomunun hidrojen atomuna kütlesi. Bir tane karbon atomu var. Onun atom ağırlığı on iki. üç tane hidrojen atomu var. Onların atom ağırlıkları da bir olduğu için üç çarpı birden dört bölü birdir bu bileşiğin kütlece birleşme oranı. Beşinci soruda bir bileşiği oluşturan atomların gerçek sayılarının belirtildiği formüle molekül gerçek formül denir. Bir bileşiğin molekül formülü ile bileşikteki elementlerin atom kütleleri biliniyorsa bileşiğin mol kütlesi hesaplanabilir. Her bir elementin atom kütlesiyle formüldeki sayısı çarpılır ve toplamları e, alınır. C iki H altı bileşiğin mol kütlesi kaç gramdır dediğine göre C iki H altı, karbon on iki, iki çarpı on iki artı hidrojen bir, altı çarpı birden bu bileşiğin molekül ağırlığı otuz gram bölü moldür. Altıncı sorumuzda e, en basit formül molekül formülü. Basit formülün n sayısıyla genişletilmesiyle molekül formülü elde edilir.
E, basit formülün kütlesini de yine N ile genişletirsek molekülün kütlesini elde ederiz. Buna göre basit formülü C H üç ve molekül kütlesi otuz gram bölü mol olan bileşiğin molekül kütlesi nedir? Şimdi C H üçü N ile genişleteceğiz dolayısıyla arkadaşlar. Karbon on iki olduğu için on iki N artı hidrojen de bir olduğu için üç N eşittir bileşiğin molekül ağırlığına diyeceğiz. Buradan on beş N eşittir otuz N eşittir iki sonucuna ulaşırız. Yani bizim bileşiğimizin molekül formülü C iki H altıdır. Yedinci soruda karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan bir bileşiğin sıfır virgül bir molünün tamamen yakılması sonucu oluşan karbondioksit ve H iki O moleküllerinin mol sayısı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre bu bileşiğin molekül formülü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bileşiğimiz karbon ve hidrojen elementlerinden oluşuyor. Bu o, hidrokarbon, bu bileşiklerin genel adı. Yakıldıklarında, yani oksijenle reaksiyona girdiklerinde karbondioksit ve suyu oluşturuyorlar. Buradan sıfır virgül bir mol yandığında buradan sıfır virgül üç mol, buradan da sıfır virgül üç mol oluşuyormuş grafiğe göre. Bunların mol sayıları biliyorsa arkadaşlar, biliniyor ise bunlar en küçük tam sayıya çevrilir ve katsayı olarak yazılır. Hepsini onla çarptım ve katsayı olarak yazdım. Daha sonra da reaksiyon denkleştirilir. üç tane karbon var, üç tane karbon, altı tane hidrojen var, altı tane hidrojen olması gerekiyor. üç kere iki altı, üç de burada dokuz tane oksijen var. Ee, oksijenin e, bileşiğin molekülün katsayısı da dokuz bölü iki olur. Bu bileşiğin molekül formülü bize sorulmuş arkadaşlar. Bileşiğimizin molekül formülü C üç H altıdır. sekizinci soruda bir bileşiği oluşturan elementlerden karbon kırmızı, oksijen sarı, e, hidrojen ise siyah toplarla sembolize edilmiştir. C H üç, C H iki, C H iki, E, O H. Demek ki bileşiğimiz bu. üç tane karbon atomumuz var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane hidrojen atomumuz var. Bir tane de oksijen atomumuz var. Bu da kapalı formül arkadaşlar. Dolayısıyla e, basit formülümüz bu. C üç H sekiz O. Molekül formülü de aynıdır. Bileşiklerin basit ve molekül formülleri aynı olabilir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. C üç H sekiz O, C üç H sekiz O. Dokuzuncu sorumuzda genel formülü C N H iki N olan bir organik bileşiğin sıfır virgül bir molü tepkimesine göre tamamen yakıldığında sıfır virgül üç mol oksijen gazı harcanmaktadır. Buradan sıfır virgül bir mol kullanıldığında buradan sıfır virgül üç mol e, kullanılıyormuş. O zaman buradan bir mol kullanılırsa buradan üç mol kullanılır. Bunun katsayısı bir olduğu için e, üç N bölü iki de üçe eşittir demektir arkadaşlar. Bu üç N eşittir altı, N eşittir iki, N yerine iki yazmamız gerekiyor. Şurası iki, şurası iki, N yerine iki yazdığımızda ikiler birbirini götürdü. Orada da üç kaldı. Zaten üç çıkacaktı oksijenin katsayısı. Buna göre N değerimiz ikidir.
onuncu sorumuzda karbon ve hidrojenden oluşan bir bileşik kütlece yüzde on oranında hidrojen elementi içermektedir. Şimdi e, bu durumda karbonun kütlesinin hidrojenin kütlesine oranı yüzde onu hidrojene aitse yüzde doksanı karbona aittir. Yani kütlece birleşme oranı bu bileşikte dokuz bölü birdir. Buna göre bu bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi karbondan dokuz gram bileşiğimizde var. Hidrojen atomundan da bir gram var kütlece birleşme oranından. Dolayısıyla karbonun atom ağırlığını bölüyoruz. Hidrojeni de hidrojenin atom ağırlığına böldükten sonra buradaki sayıları en küçük tam sayıya çevirdiğimiz zaman arkadaşlar kaba formülü buluyorduk. Burası üç bölü dört yapar. Burası bir yapar. Her iki tarafı dört ile çarparsak dörtler birbirini götürür. Burada üç, burada dört kalır. Bizim bileşiğimizin basit formülü C üç H dörttür. on birinci sorumuzda yukarıdaki açık formülleri verilen X ve Y bileşikleri için e, yargılarından hangileri doğrudur? O zaman X'in ve Y'nin kapalı formüllerine bir bakayım ben. bir, iki, üç, üç tane karbon atomu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de hidrojen atomu var. C üç H altı. Diğerinde ise iki tane karbon atomu var. dört tane hidrojen atomu var. H dört. Bunların kaba formüllerine bakarsam C H iki, C H iki şeklinde her ikisinin de kaba formülü, kapalı formüller aynıdır. X'in molekül formülü C üç H altı. X ve Y'nin basit formülleri aynı. İkisi de organik bileşiktir. Karbon ve hidrojen atomlarından oluşan bütün bileşikler organiktir. Bunlara hidrokarbonlar denir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.